Evet sevgili izleyicilerimiz, zeytini bildiğiniz gibi hepimiz çok seviyoruz. Ama zeytinin hangi aşamalardan geçtiğini, nasıl yapıldığını gelin hep birlikte görelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz?
Şu anda zeytinimizi topluyoruz.
Evet.
Toplama aşamasındayız.
Hı hı.
Önce eliyoruz ağaçlarımızı. Önce gayet siyah olanları alıyoruz.
Hı hı.
Kızıl olanları bırakıyoruz.
Evet.
Bunlar birkaç gün sonra tekrar gezilecek.
Hı hı.
Şu anda bunları bu şekilde gördüğünüz gibi siyah olanlarını böyle sıyırıyoruz, alıyoruz bunları.
Evet.
Bunları makinemizde işleyip Artvin'e gönderiyoruz. Orada tuzlanıp sofralara, marketlere iletiliyor.
Kaç haftada oluşuyor zeytin?
Zeytin bir yıllık bir ürün.
Hı hı.
Bir yıllık bir ürün. Şimdi mesela şu anda topluyoruz. Bu topladıktan sonra ilaçlama aşaması budama aşaması başlanacak.
Evet.
Ondan sonra ilaçlama aşaması başlanacak. Bu şekilde süreç devam edecek. Aylarca devam edecek. Yıl sonu tekrardan tam bu aylarda Kasım, Aralık aylarında tekrardan toplamaya başlayacağız.
Yaşınız kaç? Genç gördüm sizi.
Yaşım 17.
Hı hı.
Çalışıyoruz, koşturuyoruz, devam. İşte zeytinleri topluyoruz.
Evet.
İşte gösterelim, toplu şey yapalım.
Tabii tabii. Peki zeytinin faydaları nelerdir?
Ya bırak şu dur, dur ablacığım, sen bugün niye böyle acele ediyorsun?
Evet, elinizde görmüş olduğumuz alet nedir?
Bunun adı tırmıktır.
Hı hı. Dallara zarar vermeden yapıyorsunuz.
Dallara zarar vermeden kibar kibar işimizi kolaylaştırıyor.
Şöyle bir yapın görelim efendim.
Kibar kibar şöyle. Şöyle. Tabii bir de makinamız var gördüğünüz gibi.
Bu ne makinesi öğrenebilir miyiz?
Zeytin silkeleme makinesi çalışıyor.
Bir <laughs> deneyebilir miyiz?
Çalıştırıyoruz. Peki. Böyle çalıştırıyoruz.
Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi zeytin topluyoruz.
Şimdi ise görmüş olduğunuz alan gördüğünüz gibi sallıyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, titretme usulüyle zeytinlerimiz toplanıyor.
Evet. İşte o kalanı giden de tırmıkla ayıtlıyoruz.
Evet.
Böyle bir halimiz kolda şey yapalım. Çekelim.
Gördüğünüz gibi titreyerekten
Bu makineler hem işçi bakımından verimi azaltıyor.
Evet. Hı hı.
Yani maliyeti düşük yani. Anlatabiliyor muyum?
İş kolaylığı sağlıyor.
İş kolaylığı sağlıyor, maliyeti düşürüyor.
Sizi kısaca bir tanıyalım öncelikle.
İsmim Uğur, soy ismim Keskin.
Hı hı.
Zeytin çok güzel bir meyvedir.
Evet.
Nerede baksanız aşağı yukarı 1000 yıllık bir meyvedir. Bir yıllık bir hasat oluyor bunun. Zeytinin her şeye faydası vardır.
Evet. Ne gibi faydaları var?
Efendim tansiyon, şeker, kolesterol her şeye iyi gelir zeytin. Özellikle zeytinyağı.
Hı hı.
Zeytinyağı her şeyde kullanabiliriz. Bütün yemeklerimizde aslında ayçiçek yağından ziyade zeytinyağı kullansak daha faydalıdır, daha lezzetlidir. Atıyorum mesela bu ishale bile, ishal olduğunda bile ishale bile iyi gelen bir, mide rahatsızlıklarına iyi gelen bir şifalı bir bitkidir. Her şey olur efendim bunun. Sabunu olur, deterjan olur, her şey olur. Zeytinden olmayacak hiçbir şey yoktur.
Sizin ihracatınız var mı?
Bizim ihracatımız yok. Sadece biz topluyoruz, hasat ediyoruz. Ürünümüzü evlere götürüyoruz. Evlerde makinelerde işleyip tek tek makinelerden geçiyor. Boy sırası. Kafa 1, 2, 3, 4 yere geçiyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, benim bildiğim kadarıyla zeytin dededen toruna geçen güzel bir meyvedir. Siz de burada kaç dönüm ekiyorsunuz?
Efendim şimdi burada dönüm olarak demeyelim, şöyle diyelim. Arazimizin ilk önce yapısı çok önemli. Çünkü her yerde zeytin olmuyor. Bazı yerler gördüğünüz gibi burası çok esiyor şu anda. Bazı yerler soğuk oluyor, bazı yerler sıcak oluyor. Genelde zeytin özellikle bayır meyvesidir.
Peki ne zaman vakitte, kaç yılda oluyor? Mesela 6-7 ay mı oluyor?
Zeytini şimdi önce ekeceğimiz yeri güzel bir şekilde seçeceğiz.
Hı hı.
Özellikle bayır olması gerekiyor. Ovada pek zeytin yetişmez. Bayırı ekeceğiz. Atıyorum bizim elimizde 10 dönüm yer var. 10 dönüm yere yaklaşık 300 ağaç kadar zeytin ekebiliriz.
Hı hı.
Bu tabi dededen toruna geçen de zeytin ağaçları var. Bugün burada ovada gördüğünüz gibi dağlarda, bayırlarda bugün 30 yaşında, 50 yaşında zeytin ağaçları var. Bunlar hep dedelerimiz ekiyor. Dededen babaya, babadan toruna bu şekilde bu süreç devam ediyor. Evet. Tabii ki zeytin çok güzel bir meyve, çok güzel bir ürün. Bakımı da gayet kolay, zor bir şey değil. Herkese tavsiye ederiz. Herkesin bu işle ilgilenmesini tavsiye ederiz. Özellikle genç nesillerimizin bu işe böyle biraz daha artık dedelerimiz, babalarımız yaşlandı. Bizim gibi, işte arkadaşım Kubilay gibi genç nesillerin bu işlere biraz daha el atması gerekiyor. Ama birazcık da devletimizin bu ürünlere destek vermesi gerekiyor.
Yani destek istiyor.
Çiftçinin de biraz sıkıntıları var. Mazot sıkıntılarımız var, gübre sıkıntılarımız var, ilaçlar biraz pahalı. Tabii hani kolay dediğim ama hani o kadar da aslında kolay da yetişmeyen bir meyve. Çocuk gibidir, ilgilenmek gerekiyor.
Sürümü, ilacı.
Her şey içerisinde. Devletimizin birazcık buna biz sadece istediğimiz çiftçilere birazcık destek istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Mazot konusunda, gübre konusunda. Özellikle bu zeytinin vazgeçilmezi ilaç. Bu ilaç olmadan bu zeytin kesinlikle olmuyor yani.
Evet, zeytin yaprakları ne oluyor? Ne yapıyorsunuz zeytin yapraklarını?
Bu zeytin yaprakları şu anda gördüğünüz gibi yaygılarımızda kalan zeytin yaprakları var şu anda. Bunları evimize götürüyoruz. Makinelerde seçerken makinelerimizde bunlar ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra biz bunları topluyoruz orada. Çuvallayıp tarlalarımıza getiriyoruz. Bunlar zaten gördüğünüz gibi ağaçlara yıl sonuna kadar hep ilaç atıldığı için bu yapraklar ilaçlı zaten. Bunları biz tarla aralarında döküp gübre olarak kullanıyoruz. Traktör bunları ilerleyen dönemlerde sürüyor, sürgülüyor, kıyıyor. Gübre olarak kullanıyoruz biz bunu. Yani tarlalara ziyan etmiyoruz, bir yere atmıyoruz yani.
Peki efendim, ben de sevgili izleyicilerimiz sizlere buradan önemli bir bilgi vermek istiyorum. Zeytin yapraklarımızı bitki çayı olarak da demleyip içildiğini duyduk efendim. İleride kesinlikle çiftçilerimize çok güzel gelir kaynağı getireceğine inanıyoruz. İleride çiftçilerimize çok güzel bir gelir kaynağı çıkacağına inanıyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Siz duymuş muydunuz?
Siz duydunuz mu peki?
Biz de ilk defa sizden duyuyoruz. Gerçekten öyle bir şey olursa gerçekten çok güzel bir şey. Biz kendimiz de çiftçi olarak toplayıp kendimiz de faydalanabiliriz. İnşallah çiftçilerimize de güzel bir gelir kaynağı olur diye umut ediyoruz.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sürü çobanımızla karşılaştık. Hoş bulduk. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben İlmi Altın.
Kaç tane koyunumuz var?
70.
Sürü nasıl geliyor gidiyor buradan efendim? Nasıl?
Sürü gütmek iyi.
Gütmek nasıl? Hı hı.
Çobancılık iyi de yem fiyatları yükseldi işte.
Evet. Yaklaşması. Evet.
<laughs> O bozuk.
Çiftçilik var mı sizde efendim?
Çiftçilik de yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Yapıyoruz.
Ne ektiniz?
Hayvanları mısırdır, arpadır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Mustafa Kemal Paşa'da deniz yok ama Kirmasti çayımız var. Gelin hep birlikte kayıkta şöyle gezinti yapalım.
Dereler doldu taşınan, gözlerim doldu yaşınan. Dereler doldu taşınan, gözlerim doldu yaşınan.
Ben nerelere varayım, ay yarim dayanamıyor bu gülmedik başına. Ben nerelere varayım, ay yarim dayanamıyor bu gülmedik başına. Ay doğar anasından, bulutlar arasından. Ay doğar anasından, bulutlar arasından.
Evet efendim, Kırmesti Çayı'ndayız. Burada neler yapılıyor? Burada görmüş olduğumuz kayıklarla neler yapıyorsunuz?
Vatandaşlar kayıklarla buradan Kırması Çayı'ndan göle inip, Uluabat Gölü'ne inip balıkçılık yapıyorlar. Geçimini balıktan sağlıyorlar.
Ne tür balıklar tutuyorlar?
Turna, sazan, yayın, dere kefalı diyoruz. Derede çıkıyor. İsrail sazanı. O tür balıklar çıkıyor genellikle.
İnşallah efendim yaza diyoruz ki gelelim de hep birlikte balık tutarsak pişirir yer miyiz?
Evet inşallah. Her zaman beklerim.
Yani Mustafa Kemal Paşa'nın Karaoğlan Mahallesi tarımıyla, hayvancılığıyla, mandasıyla gelecek vaat eden bir yerimiz. Neye bağlıyoruz bunu?
Bunu bağlamamızın sebebi bizim Bursa yolumuz var. Burada açıldın mı yarım saatte Bursa'ya gidiyoruz. İnşallah açılacak. Kemalpaşa Belediyesi Mehmet Kanar söz verdi. Bir aya kadar faaliyetler başlayacak. Bir de köyümüzün mandasına. Manda, kuru fasulye. Kuru fasulyemiz de çok meşhur.
Mandanın sütlerini ileride nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz?
Mandanın sütünü biz kooperatif kurduk. Kooperatifimiz tadilatı var. Tadilatı olacak, ekipmanlar kurulacak. İnşallah ilk yaza kadar faaliyete geçecek. Faaliyete geçtikten sonra bunun eti, sütü, yoğurdu, kaymağı, sucuğu, tereyağısı hepsi olacak.
O zaman ne diyoruz? Karaoğlan Mahallesi'nde iç içe mandaların olduğu yerdeyiz. Karaoğlan denince akla manda ve kuru fasulye geliyor sevgili izleyicilerimiz. Mandalarımızın yanındayız muhtarım.
Evet.
Kaç tane var burada?
Burada 500-600 tane kadar var.
Hı hı.
Bu geri kalanı biz yoz diyoruz, sağalmıyor. Onlar gölün öbür tarafında bu söğütlük var. O yanda kalıyor. Yazın gelmiyorlar. Sadece kışın 3 ay eve geliyorlar. İlk yaz geldi mi yine gidiyorlar.
Bildiğim kadarıyla bu toprakta mandalar çayda da gördüm. Çamurun içinde de oluyorlar mı?
Çamur olmadan olmuyor zaten.
Hı hı.
Bunların özelliği su, dere, göl, çamur. Çamurda yatmazsa olmaz. Parazitini atamaz.
Sizi tanıyalım.
Öner Çimen, manda çobanı, köy mandası.
Evet. Peki efendim, manda gütmek, koyun gütmeye benziyor mu?
Benzemez. Manda hiçbir şeye benzemez. Manda gibi çakal yoktur.
Hı.
Mandayı şey yapmayacaksın, dağıtmayacaksın, toplu yayacaksın. Bir tane geride kaldı mı alacaksın onu. Almazsan sürüyü çekiyor.
Hı hı.
Manda çok kurnazdır. Domuzdan ve yaban hayvandan hepsinden kurnazdır manda.
Peki sizi tanıyorlar mı? Bu kadar hayvanı gütmek nasıl? Zor mu?
Yok kolay.
Hı hı.
Sesini alıştıracaksın.
Evet.
Mandayı bir kere sesini alıştıracaksın. İster gitsin o yana, bağırdığın zaman o ses de ayağın yanına gelir. Ama sesini alıştıracaksın. Yüz vermeyeceğim mandayı.
Yüz vermeyeceğiz diyorsun.
Vermeyeceğim.
<laughs>
Verdi mi bir dahakından gelemezsin mandanın.
Evet, koyunlarımızda koruyan köpeklerimiz var. Bunlarda da var mı, mandalarımızda da böyle bir şey?
Bunlar kendi kendine koruyor. Öyle bir köpek şey yaptığı zaman alayı etrafına şey yapar. Hiç kimse de kaçış yolu yoktur.
Aralarını almazlar diyorsunuz.
Almazlar, gebertir onu. Öldürürler.
Öldürürler diyorsunuz.
Evet, hiç şansı yok. Bir oradan bir yabancı hayvan girsin. Burada boğa vardır. Boğa çıkarır.
Evet sevgili izleyicilerimiz, mandalarımız ne diyor? Bizim aramıza hiçbir hayvanı koymayın. Biz bize yeteriz Türkiye dedikleri gibi. Biz bize yeteriz Türkiye.
4 tane çobanımız var. 2 tanesi sağmallarda, 2 tanesi yozlarda. Akşam sağmallar saat 5 oldu mu vakitlerini bilirler. Hepsi toparlanırlar, yola koyulurlar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, dediğimiz gibi mandalar akıllı, hayvanlarımız akıllı, kendi yollarını bulup kendi evlerine gidiyorlar. Peki biz nereye gidiyoruz şimdi muhtarım?
Şimdi biz de manda sucuğu, manda yoğurdu yemeye gidiyoruz.
Gelin hep birlikte gidelim.
Mandaları karaman kaybolunca aramam. Ben bir Balkan kızıyım, yabancıya yaramam. Mandaları karaman kaybolunca aramam. Ben bir Balkan kızıyım, yabancıya yaramam. Güzelim Allah, severim vallahi billah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, mandalardan geldik. Yoldan geçerken çok güzel bir yere rastladık. İnsanın burada durup yaşayası geliyor. Evet teyzem, seni tanıyalım.
Melahat Şahin.
Nasılsın?
İyiyim hamdolsun.
Neler yapıyorsun?
Şeye topluyorum.
Ne topluyorsun böyle bakalım?
Zeytin.
Heh.
Zeytin topluyorum.
Zeytin mi topluyorsun?
Ha.
Başka neler yapıyorsun?
Ya, işte elimden ne gelirse yapmaya uğraşıyorum.
Peki bayanlarımızın yaşı sorulmaz ama kaç yaşındasınız?
83.
Maşallah efendim. Bu yaşınızı hangi gıdalara bağlayalım? Nelerle besleniyorsunuz?
Ben de ki köylü her şeyi yapıp yiyor, ekiyor, yapıyor.
Kendiniz ekip, kendiniz biçip.
Öyle öyle yapıyoruz.
Neler ekiyorsunuz mesela, neler var?
Vallahi bu sene biz galiba pek çalışmıyoruz. De bu zeytinlerle uğraşıyoruz. Galiba yani çok çalışıyorduk.
Zeytinlerle. Karaoğlan'da zeytin meşhur.
Meşhur şey yani buranın yerlisi.
Peki sen buralı mısın? Maşallah. Dede var mı peki?
Dede 40 yaşında bıraktı öldü.
Allah rahmet eylesin. Çoluk çocuk var mı?
Bir çocuğum var işte bu tarlanın sahibi. Ötekiler öldü hep.
Karaoğlan denince kuru fasulye meşhur. Ekiyor musun sen de?
Bu sene ekmiyoruz ya. Bu sene değil, birkaç seneden beri ekmiyoruz.
Neden?
Bırak.
Peki daha önce ektiğinde nasıl ekiyordun? Nasıl?
Hayvanlar alan karayı ekip gidiyordu.
Hayvan da besliyor musunuz?
Hayvanlar böyle koşulu pullukla sürüyor, sen de ekiyorsun gidiyorsun.
Peki burada her evde manda bakılıyor. Sende de var mı manda?
Aa, yok bizde. Biz bıraktık belki de öyle şeyleri.
Evet, kuru fasulyenin bir tarifini alabilir miyiz senden?
Şimdi ateşe paklarız, yıkarız, koruz. Ondan sonra cazım bayağı bir kaynadı mı buruşur o böyle.
Hı hı.
Ondan sonra o suyu süzeriz, atarız.
Evet.
Yeniden sıcacık su koruz ona. O suyla bir tane bir içine bir de böyle bir soğan çinteriz, doğrarız.
Evet.
Ondan o pişer. Piştikten sonra hani zeytinyağı yahut öteki yağı Biraz gene azıcık ufak, o zaman ikinciye ufak soğan doğrarsın. Böyle çintersin yağın içine. Ondan sonra bir de ya biber suyu ya kırmızı biber korsun. Böyle indireceğine yakın. Ondan sonra dökersin ona. Ondan da pişer, tadından da yenmez işte.
Ne diyoruz o zaman? Üstüne de zeytinyağı koyduk mu yeme de yanında yat deriz.
Öyle.
Evet, Karaoğlan'da misafir olarak bizlere ikramlar devam ediyor sevgili izleyicilerimiz. Sizi tanıyalım.
Ben Fatma Şahin.
Neler yapıyorsunuz?
Çiftçilik yapıyoruz yavrum.
Neler ekiyorsunuz mesela?
Ha, domates ekiyoruz, biber ama biz bıraktık. Çoluğumuz çocuğumuz hepsi gitti, evlendi. Nine dede üçümüz kaldık. Zeytin bahçemiz var, zeytin bahçemize bakıyoruz.
Peki bize neler ikram edeceksiniz?
Ne isterseniz ne bileyim Allah ne verirseydi.
Allah ne kısmet ettiyse diyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sağ olun.
Şu anda bir faaliyetimiz yok. İmalathanemizin yapılmasını bekliyoruz belediyemizin desteğiyle. 40 tane kadın kursiyerimiz vardı. Onlar da İşkur'dan almış oldukları ücretleri kooperatifimize sermaye olarak yatıracaklar. Bu da bizi bir adım daha ileriye götürmek, yani götürmüş olacak. Bu kadar. Kadınlarımızla birlikte kalkınmaya çalışıyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz.
Hep birlikte böyle ne kadar güzel kadınlarımız için girişimcilik, ön ayak olmanız çok güzel.
Evet, herkes yani ürettiği ürünleri değerinde kazansın istiyoruz köy olarak.
Neler üretiyorlar peki?
Valla bizim köyde tarımsal alandan süt ürününe kadar her şey var. Özellikle zaten mandacılıkla anılıyor köyümüz. Biz de manda üzerine faaliyette devam ediyoruz. Yani manda sütü şu anda çok ucuz.